Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da ağlayan bir kız olarak neler başarabileceğiz bunlara bakacağız ama videomuza geçmeden önce abone olmayı, like atmayı ve bildirimlerimizi açmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki yeni kanalımız açıldı. Açıklama kısmına abone olabilirsiniz. Oradaki videoları da izleyebilirsiniz. Nazan Minecraft yazarsanız da bulabilirsiniz. Ve bu serilerin devamını istiyorsanız da like butonuna abone oluyorsunuz. Bu videoyu izleyen herkes like butonuna abansın arkadaşlar. Şimdi videomuza geçebiliriz. Evet, görüyorsunuz ki karakterimiz şu anda böyle çok mutlu gözüküyor. Ben çünkü her şey ağlayan bir kız olacağım için arkadaşlar şöyle bir e, sad face yazalım. Yani böyle üzgün bir yüz koymak istiyorum arkadaşlar. Böyle ooo, çok tatlı üzgün bir yüz arkadaşlar. Bu olur bence diyerekten bunu koyuyorum ve ağlayacağım arkadaşlar. Hep biliyorsunuz ki dışarıda da yağmur mu yağıyor? Hava bozmuş herhalde arkadaşlar. Baksanıza yağmur yağıyor. Tam da üzgün bir mod arkadaşlar. Şu anda bakar mısınız ne kadar yalnız gözüküyorum. Aman Allah'ım, çok yalnız ve uzaklara dalmış gibiyim şu anda, baksanıza. Oo, çok yazık kendime. Şöyle bir gidelim bakalım insanlar neler yapıyor. Şurada çok fazla insanlar vardı. Bir onlara bakmak istiyorum öncelikle. Ee, sonra aa bak şurada biri var. Ahmetcan Belediye Başkanı. Oh my god. Oh my god. <laughs> Merhabalar. Merhabalar. Ee, ben ağlamak istiyorum. Şu an bir ağlayacağım şimdi. Şöyle durun. Gidiyor bak, gidiyor gidiyor. Dondurma yiyelim mi? Paramız yok. Para verin. Ne olur. Ne olur para verin bize. Brookhaven Belediye Başkanı bize para versin. Selam. Merhaba, kimsin demiş. Paramız yok. Param yok. Yardım edin. Oh my god. Bak adam para verdi direkt. Görüyor musunuz arkadaşlar? Aa, teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Ederiz. Bakın ağlayarak arkadaşlar para aldım şu anda. İnanabiliyor musunuz ya? Kabul et demiş. Ettim ettim. Teşekkür ederim ya. Vallahi teşekkür ederim. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bak ilk dakika bir bol bir oğlum ne oluyor, herkes fakir kıyafeti giyiyor. Bir sakin olalım ya. Fakiriz demedik abi. Ağlayarak neler başarabileceğimizi gösteriyorum size. Neyse. Şu an ağlayarak bunu başardığımıza göre bir sonraki hamlemize de bakabiliriz. Şöyle bir gidelim şu tarafa doğru. Merhaba. Merhabalar. Üzerine basınca her şey anlaşılıyor. Merhaba. Merhaba hanımlar. Merhaba. Merhaba. <laughs> Dur bir dakika. Arkadaş olalım mı? Arkadaş olalım mı? Arkadaş olalım mı? Nerede lan bizim hanımlar? Hanımlar nereye gitti? Selim. Selim'le arkadaş olmak istiyorum ya. Selim. Merhaba Selim. Selim Bey. Selim Bey bize niye bakmıyor ya? Selim. Aman Allah'ım. Orhan gibi. Dur. Selim. Selim. Heh. Selim niye bana bakmıyorsun Selim? Selim. La. Ne yazmış Selim? Efendim. Arkadaş olalım mı? Heh. Olalım mı Selim ya? Arkadaş. Lan Selim'i niye kaçır diyorlar? Lan Selim'i kaçırıyor biri. Allah Allah. Allah Allah. Yok bizim arka ne oluyor ya? Selim niye bana bakmıyorsun ya?
Abi bir sakin olun bak. Ama arkadaşlar bakın. Ne dedi ki anlayamadım. Ark olalım mı dedim. Yoksa ağlarım. Yoksa ağlarım. Heh. Bak ağlarsam, ağlarsam her şeyi elde edebilirim. Lan! Lan! Koko da ağlıyor. Abi bir dakika sakin olun ama ya. Bir sakin olalım ya. Bak ben dedim. Şu an bütün herkes ağlıyor arkadaşlar. Selim ne diyor? Nasıl olacak arkadaşlık isteğimi alacaksın. <laughs> Selim. Benle takıl Brock'ta ne olur. Ne olur ya, ne olur Brock'ta birlikte takılalım. Ne oluyor lan burada, baba geldi yazmış. Aa, ağlayacağım. Bu kim abi? Bu da benimle arkadaş olsun. Bu biraz güzel bir karaktere benziyor. Domuzcuk arıyor. İyi misiniz gençler? Değilim abi, değilim. Ağlıyorum. Arkadaş, arka... <laughs> Arkadaşım yok. Olalım mı? Hı. Olalım mı? Yok. Bu ha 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 diye gülüyorlar şu an. Aa yazıyor. Niye gülüyorsunuz abi? Ben ağlıyorum ya. Niye kimse, ben ağlıyorum abi. Niye bana kimse cevap vermiyor ya? Ne abi ne? Allah Allah. Selim peşimden koş. Ay Selim ne olursun benim peşimden koş. Yani Selim ke- peşimizden koşmasa bile başkası koşar abi. Ne yazıyor şu an? Yani ben de anladım. Selim de elim çıktı var ya. Selim de ne? Ya siz nece konuşuyorsunuz? Ben bunların dilini anlamıyorum arkadaşlar. Bu insanların dilinden nasıl anlayabileceğiz? Biriniz taktik versin yorumlarda. Bunlarla çünkü anlaşılmak o kadar zor ki ben anlayamıyorum. Selim'le ne konuşuyorlar? Ay, arkadaşlık isteğimi atacaksın demiş. Selim gel birlikte <laughs> sinemaya sinemaya gidelim. Ha? Bakalım Selim'in ağlayıcı ağladığım için kabul edecek mi? Oley. Şu an aç Koko kaptı herhalde Selim'i, anlamadım. O da ağlayarak kaptı bu arada arkadaşlar. Görüyorsunuz ne kadar işe yaradığını. Bence bir, senin senin arkadaş olmak istiyor. Çok tatlısın Selim. Allah Allah. Koko. Koko. İnanılmaz ya. Biri beni çalıyor şu anda. Kim çalıyor abi? Ağlıyorum ben. Bana dokunmayın. Bana dokunmayın. Şu an ne yazmış? Şu an gelmedi bana. Adam arkadaş isteye istiyor ya. Adam yine mi troll yapıyor? <laughs> Aa, abi ağlıyorum ben. Ne troll yapması? Ağlamak suç mu ya? İnanamıyorum. Neyse evleri dolaşalım arkadaşlar. Bize buradan Ahmet Can. Bu ne kimmiş? Bu kimmiş? Kapısını çalalım bari. Evde biri var mı? Evde biri var mı? Merhabalar. Evde biri var mı? Erva ne yapıyorsun ya? Heh. Erva beni içeri aldı ama burada biri yok gibi arkadaşlar. Evde arabası var. Oha. Efendim haya. Lan! Bir şey diyeceğim. Bu belediye başkanının evi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Belediye başkanının evine geldik arkadaşlar. Ağlayın. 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 Ne oluyor lan yazmış. Bak kadın bile diyor ki ne oluyor? <laughs> Belediye başkanının evindeyiz şu anda. Bize para vermişler bunlar, biliyorsunuz ki. <clears throat> Ya biz bu, bu evde ne yapacağız bilmiyorum. <laughs> Yani bizim bu evden çıkmamız lazım. Biz bu çıkalım abi. Bunlar iyi adamlar. Biz bunları trollemeyelim. Ben bunları sevdim abi. Hemen on altıya gidiyorum. Adamlara bak ya. Belediye başkanı trolleyemem abi. Ben bunu yapamam. Kapıyı çalalım direkt.
Merhaba, evsizim. Beni eve alır mısınız? Bakalım evsizsem alırlar mıymış beni eve? Bu adam kim lan, böyle tehlikeli bir insana benziyor. Bu kim böyle ya? Üç kişi mi evsizsiniz? Sadece ben. Sadece ben evsizim. He? Ben evsizim abi. Ben de. Ben de. Evet. Herkes ağlıyor şu an. Lan niye ağlıyorsunuz? Herkes ağlıyor. Max iki kişi alırım. Allah Allah. Beni al abi. Beni al. Ne olursun beni al ya. Ben al, ben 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 ben. Erva'ya bak, direkt oturdu. Erva beni alır mısın? Erva beni al. Erva, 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 Erva alsana beni Erva, Erva. Aha başkası arıyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Erva, ah, Erva. Allah Allah. Beni niye kimse... Aa, kapı açıkmış lan. Ben de niye uğraşıyorsam. Tamam, sakin sakin. Lan banlıyor adam. Adam banlıyor. Adam banlıyor, benim ağlamam lazım hemen. Banlamaz beni ağlarsam büyük ihtimal. Çünkü çok tatlıyım ağlayınca arkadaşlar, bakın. Ee, beni kimse sevmiyor. Merhaba. Ne olur beni banlamayın. Niye ağlıyorsun? Ben, benim kimsem yok çünkü. Ya gerçekten benim kimsem yok. Ve ağlamakta çok haklıyım arkadaşlar. Çünkü herkes bizi evinden atıyor. Bir adam ve adam o belediye, Brookhaven belediye başkanı neydi? Ahmet adam yani arkadaşlar. Gördüğünüz Ahmet'i. Ah be, üzüldüm sana bak şimdi. Ya. Değil mi? Ee, ben de kendime çok üzülüyorum. Gerçekten ben de kendime çok üzülüyorum. Bak ağlarım durmadan ha. Durmadan ağlarım. Dur dur. İyi değilim. Fenalık geçireceğim şimdi. Tamam ağlamayı bırak. Evin var. Allah razı olsun. Allah razı olsun senden. Heh. Vallahi bu nedir ya? Erva nerede acaba ya? Erva üst katta falan olabilir mi acaba? Erva. Erva. Erva buralardaydı sanki, yanlış görmediysem. Erva. Yok Erva yok. Erva gitmiş herhalde ya. Bir alt kata bakalım. Adam da hiç sorgulamıyor beni. Dur bakayım. Aha. Erva oradaymış lan. <laughs> Sadece ben kalacağım. Kalacağım değil mi bu evde? Hı. Yemek falan istiyor musun demiş. Bakalım rakip falan alacak mı arkadaşlar yanımıza? Bir tane daha evsiz alırsa ben dayanamam, ağlarım yani. Attırırım evden. Ne yazmış? Yani yalnız hissetmez, hissetmezsen. Tek sen. Tek, tek ben olayım. Olayım başka alma. Alma. Ee, alma ağlarım yazalım şöyle. Ağlarım. Heh. Bakalım başka almasın arkadaşlar. Biz dayanamayız, ağlarız bak. Ee, ağlarım vallahi bak.
Alırsa eğer başkasını onu hemen evden göndermem lazım ağlayarak. Tamam ya demiş. Almam. İnşallah bak, yoksa burada atarım kendime. Bak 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 nasıl bakıyor, bak nasıl bakıyor, nasıl bakıyor. Ha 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 ha. Dur şuna gireyim. Ha ha ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Eve gelemiyor. Eve gelemiyorsun. Ha ha ha. Neden güldün yazmış. Ha ha neden güldün? <laughs> Dur dur ağlayacağım şimdi. Ağ- Ağlamıyorum. Arkadaşlar <clears throat> gülmüyordum, yanlış anlaşılma, ağlıyordum yani. Sen gerçek NazanNur değilsin bence. Ne oluyor abi? Niye ağladım? <laughs> Yani gülüyorum. <laughs> Eve almadım diye mi şey yapıyorsunuz? Komik mi? <laughs> Benim de evim yok. <laughs> Çıldıracağım ya. Neden gülüyorsun? Kim güldü? Kim güldü? Kim güldü ya? Ben gülmedim abi. Ağlıyorum ben. Ben gülmedim. Öyle bir şey yapmadım ben. Ne zaman güldük? Sen. Ben hep ağlayacak mıyım? Gülmeyi çok gördünüz bana. Ee, şöyle bir manipüle edelim ya arkadaşlar. Ben de dalga geçti eve gelemiyorsun diye yazmış. Baba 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 baba. Hayır hayır o anlamda değil. Ben anladım abi anlayacağımı. Ben anladım anlayacağımı. Heh. Ben anladım abi anlayacağım. Yazıklar olsun sana. Sana yazıklar olsun arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi adamın yaptığını? O anlamda demedim. Sus konuşma. Ee, sen de herkes gibisin. He. Şöyle yazalım bakalım. Bitkiye bak bak yukarıda nasıl dolanıyor bitki gibi. Bak ne yazmış? Yani ne yazmış? Dalga geçtin. Ne oluyor abi? Ne oluyor? Evet ben o dalga geçti. Ben yapmadım. Nereden sileceğim? Ne bileyim abi, bu ev benim mi? Bu adam ne yapıyor burada? Keyif yapıyor ya. Bu adam burada keyif yapıyor ya. Merhaba. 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 Bu adam niye keyif yapıyor abi burada? Ben anlamadım. Merhaba. Sen de kimsin? Yoksa onun kız arkadaşı mısın? Ha? Yazalım bakalım kimmiş. Dur ağlamayı keselim arkadaşlar. Heh. Kim koyuyor yazmış? Kim? Bu bu kim olacak? Evinde başka bir kız var ya. Adam bilmiyor ki kızı. Evet ben onun arkadaşı demiş. Demek kız arkın vardı he? Bana söylemedin ha? Yazıklar olsun sana. Ben yine ağlarım. Ben buna da ağlarım arkadaşlar. Senin kız arkadaşın. Sen kimsin? Yok tanımıyorum yazmış bak. Tanımadın mı? Bana bana söylemedin böyle bir bilgi. Hmm.
Hayır yalan atma demiş. Bir daha ağlayayım arkadaşlar. Yalan atmıyorum. Bana söylemedin böyle bir bilgi, ağlamam lazım. Gerçek değil çünkü. Yazıklar olsun sana. Vallahi yazıklar olsun. Ağlama ya yazıyor. Bak sen benimle arkadaşsın demiş. Hmm. Aa, Irmak gitti. Irmak banlandı. Yazık değil mi lan, Irmak'ı banlıyorsun? <laughs> Allah Allah. Bunun için de bir tür ağlarım arkadaşlar ben. Yalan atıyor ya demiş. Sana inanamıyorum artık. Nasıl bir nasıl bir insan oldun? Vallahi böyle bir şey olabilir mi? Nasıl bir insan oldu bu ya? Ağlama. Neden? Beni kandırıyorsun herkes gibi. Ha, herkes gibi. Yazamadım ya. Herkes gibi kandırıyorsun beni. Heh. Yine yazamadım. Boş ver. He. He. Neredesin sevgilim? Bu kim ya? Ne oluyor lan? Bu kim? Bu kim şimdi? Bu kim abi? Bu kim abi? Bu adam kim? Ne oluyor ya demiş. Söyle kardeş misiniz? Elbisesiniz aynı. Beni kopyalamış. Ya bu kim ya? Beni kopyalamış hem bu kız. Bu kız beni kopyalamış ya. Allah Allah. Utanmaz, utanmaz, ağlanmaz. Sen de mi ya? Yeter demiş. Yazıklar olsun. O kızı, o kızı bana mı tercih edeceksin? He? Ben bir turda buna ağlayayım arkadaşlar. Ben bir turda buna ağlayalım. Sen de mi ya? Yeter bu mu? Bak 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 bak. Bir, bir dakika dinler misin? Buna bu kız evim yok diye güldü bana dalga geçti demiş. Öyle bir şey yapmadım abi. Hayır hayır hayır, öyle bir şey yapmadım. Hayır yalan atma demiş. Öyle bir şey yapmadım. Sus yalancı seni. Siz dalga geçen biriyle mi? Abi bu adamla bir dakika bak, ben bu adamın evinde kalıyorum bak. Bak böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Dalga falan geçmiyor. Ne yazmış? Hayır hatta güldü diye ona mı kızdınız yazmış. Artık ailemden biri bir de öyle konuşamazsın. Uy, uy, ağlıyorum şu anda arkadaşlar. Harıl harıl ağlıyorum şu anda. Böyle bir şey olabilir mi ya? Evim yoktu sizin kapınızı önüyüm güldü eve gelmiyorsun diye. Sus. Yalancı çocuk. Seni. Bücür. Bücür seni. Bak bak adama bak ya. Ee, lütfen inanın bana. Lan o da ağlıyor lan. Lan o da ağlıyor. E ne yapacak? Kime bağlanacak bu şimdi? Bana inan. Bana inan. <laughs> Onu banla. Heh. Onu banla. Yapabilirsin. Sana inanıyorum. Ah! Ah gitti. Vallahi gitti arkadaşlar. Bu da gitti. Anam bu da gitti. Bu da gitti.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Neyse arkadaşlar, ben bu adamı dur evden şöyle yukarı katayım. Yukarı kata çıkayım. Bir evden yok olmam lazım bu adam görmeden. Şöyle farklı bir eve gideceğim. Bir de farklı bir insan denemek istiyorum. Şöyle bakalım kim var. No on sekiz. Bu neymiş? Burada biri var mı? Hemen No on sekize bir ışınlanalım. Bakalım birileri var mı? Oh my god. Arka bahçesi ne kadar da tatlı. Bakar mısınız? Tam oynamalık bir yer. Ama evde biri yok. yirmi, yirminci eve bakalım bir de arkadaşlar. Şu kapıyı çalalım. Ben kapıyı çalmak istiyorum. Dan don dan don. Burada birileri var mı ya? Anam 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 anam. Oo, burada biri var. Merhaba. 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 <laughs> Evim yok. Evsizim. Yardım et bana. Et bana. Yazamıyorum ya. Puh, yazamadım ya. Yardım et bana. Heh. Yemek var mı? Bu adamın arkadaşlar kasasını çalmak istiyorum ağlayarak. Ne için? Yemek yiyeceğim abi. Yemek var. Ver abi bana yemeği. Bak yoksa ağlarım ha. Hemen bana yemek hazırlasın. Ben de o sırada arkadaşlar yukarı kata gidiyorum ve bu adamın kasasını çalacağım da bu adamın kasası nerede acaba ya? Hiç bilmiyorum. Bakın burada, burada değil. Burada olabilir mi kasalar? Burada olabilir mi? Burada. Lan nereye düştüm lan? Lan bir yere düştüm ben. Buraya nasıl düştüm ya? Lan benim burada ne işim var? Neyse abi bir daha bir deneyelim bulmaya. Kasayı bulmaya. Tut, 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 gidiyorum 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 gidiyorum. Kasa var mı ya? Allah Allah. Kasa kasa kasa. Şu bombayı gösterirsek belki bana yardımcı olurlar. Şöyle bir bomba falan patlatmak istiyorum abi. Kasası falan. Kasa olan. Aha. Bir yerde bir açılma kasa sesi geldi. Nerede abi? Lan! Lan bu ne? Buradan mı? Lan! Lan kasa buradaymış. Patlatın abi. Ben mi patlatacağım? Durun. Bombam gitti bombam. Bombam yok. Şuraya patlatın çabuk. Bu ne ya? Heh, patlat patlat. Heh. Allah! Beni gördü beni gördü beni gördü. Adam geldi adam geldi. Ne oluyor demiş. Vallahi ben çalmadım. Bir dakika bir dakika bak. Ağlamam lazım. Ağla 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 ağla. Durun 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 durun. Ev, ar, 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 bir dakika bir dakika bir dakika. Adam adam kapıyı açtı, durun. Ağlamam lazım benim. Ben yapmadım. Ben yapmadım. <laughs> Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Kandırıldım. Hı. Ne olur beni affet. Kandırıldım ya. Affet beni ne olursun. Nasıl yani? Ne demek nasıl? Ee, bana kasanızı çaldırmam için görev verdiler. He?
Ya sana yemek hazırladım demiş. Hemen yerim abi ben o yemeği ya. Bana yemeği yiyeceğim zaten ama bana bak ben çalmadım. Bana bunu yaptırdılar. Kim ya? Dışarıdaki biri. Heh. Gel hemen seni ispitleyeyim. Gel gel. Nerede ır- ırmak demişim ya. Nerede Erva? Erva! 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 <laughs> Nasıl bağırıyorum ya? Bak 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 nasıl geliyor görüyor musun? Sanki beni duyuyor gibi. Erva! <laughs> Nazmi zorla orayı çöktü. Neyse demiş. Bak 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 bak. Bu nedir ya? Neyse abi neyse. Yani demek ki arkadaşlar ben buradan bunu anlıyorum. Ağlayarak istediklerimizi yapabiliyor, yaptırabiliyormuşuz. Yani insanlara bunlar demek ki manipüle olabiliyorlarmış diye düşünüyoruz. Güzel bir videoydu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz videonun devam etmesi için yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Hepinizi öpüyoruz. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Bye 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 bye. Mua, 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 mua.